Start başkan eşliğinde verildi. Bayrakları sallıyor. Evet, an itibariyle başladık. Hop, biri düştü. Evet arkadaşlar. Biri değil, ikisi düştü. Evet, e, bir adet Kawasaki, bir adet C R F solu yerlerde aldı. Evet, bir E K S daha.
Bana para ver.
Bana para ver, bana para ver.
Evet, Demir Atlı üyeliğini iptal ediyoruz.
Evet. Devam et, devam et, devam et. Çok iyi. Evet arkadaşlar, ekipler an itibariyle toplandı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir sürü motor var. Ee, sol taraf, arka taraf, her tarafta bayağı motorlar var. Şimdi Dörtyol Belediye Başkanı geldi. Belediye Başkanı Bahadır Amaç da e, kendisi eşlik etti. Bizlere startı kendisi verecek burada.
Tabii benim için bir doktor olarak en önemlisi, en önemlisi sizin sağlığınız, güvenli sürüşleriniz olsun. Hiçbirinizin tırnağı incinmesin. İnanın dağlarda sizin bunu yapmanız bizim yollarda yapmamızdan daha kolay. Çünkü dağlarda dağlarımız çok güzel, Amanoslar çok güzel. Ben her zaman gezerim. Gönül isterdi ki sizlerle de gezelim. Ama inşallah başka etkinliklerinizde gelirim. Bu, bugün nikahlar var, daha önceden programlanmış, gelemeyeceğim.
An itibariyle turumuz başlıyor. Şu an evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hemen e, bütün motosikletliler burada bekliyor. Ön taraflarda iki zamanlar bekliyor. Büyük ihtimalle açılış onlar yapacak. Önden gidecek. E, onun dışında ekipler hala arka kısımlarda e, mevcut. Şu an herkes heyecanla bekliyor. Rotamız şu görmüş olduğunuz karşı dağlar olacak. Ee, onun dışında bir sıkıntı yok. Herkes e, şeyi bekliyor. Startı bekliyor. Evet arkadaşlar. Start başkan eşliğinde verildi. Bayrakları sallıyor. Evet, an itibariyle başladık. Hop, biri düştü. Evet arkadaşlar. Biri değil, ikisi düştü. Hmm. Evet, e, bir adet Kawasaki, bir adet C R F solu yerlerde aldı. Bekliyoruz çıkmalarını. Evet, bir E K S daha sağdan çıkarken solu yerde aldı. Var mı sıkıntı? Lastik mi patladı? Ha tamam. Ekip hemen arkada bekliyor. Bir kısmı gitti. Kalanlar buradan geçiyor. Aç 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 aç. Helal sana. Aslanım. Oradan öte düşmesin. Evet, ekibi burada yönlendirmek zorundayım. Ee, birçok ekip bekliyor. Aa, gaz aç, gaz aç, gaz aç. Aç gazı. Gazı aç, içiyorum ben. Bas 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 bas. İki zamanlı geliyor, helal sana. Bu düşecek gibi duruyor. Aynen.
Gaz ver gaz. Asıl. Demir Atlılardan Hamza abi yine çıkamadı. Eee yapıyor evet. <laughs> Bana para ver. Bana para ver, bana para ver. Evet, Demir Atlı üyeliğini iptal ediyoruz.
Ponçik atlara kaydedeceğiz.
Bunu aynen unicorn atlı. Git git yardım et. Adamın ayağı yetmiyor. <laughs>
İzlemesi daha zevkli.
Bunun demir atlı üyeliğini iptal ediyoruz. Onu ponçik atlılara kaydedeceğiz. <laughs>
Tırmanışımız devam ediyor. Hemen şu yolu döneceğiz. Fakat şurada bir adet e, Hero'nun şeyi patladı, lastiği patladı. Şimdi burada lastik kitleriyle birlikte tamiri yapılacak. Tamir edilecek. Ardından yola devam edeceğiz. Genel itibariyle bir sıkıntı yok. Gayet iyi gidiyor. Ekibin birçoğu zaten öne gitti, tırmanışa geçti. Arkadaşlar tırmanış devam ediyor. Şu an iki T L arkadaşlar şuradan zirveye, yani dik bir yokuş var. Kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum ama bayağı bir dik yokuş. Şimdi arkadaş gelip buradan çıkmayı deneyecek. Güzel. Evet, bir kişi daha deneyecek. Deniyor. Helal olsun lan sana. Adam çıktı. Güzel çıktı. Çok güzel çıktı. Kadirli Enduro'dan bir arkadaş daha çıkacak. Çıkmayı deneyecek. Adamsın sen ya. Allah. İnmeyi düşünüyor oradan. Ana düşmedi. Vallahi helal olsun, düşmedi. Helal olsun. Evet arkadaşlar, zirveye vardık. Bu neymiş be? Evet, zirveye vardık. Ekibin bir kısmı burada toplandı. Bir kısmı tam karşıda. Kalan kısımlar ise şurada yayıldı. Bizim beklentimiz toplamda minimum yüz elli motorcuydu ama şu an iki yüzün üzerinde motor var. Ee, yemek servisi yapıldı burada. Ee, şimdi ekipler bir kısmı motor sürüyor, bir kısmı uzanmış dinleniyor. Kalan kısımlarda sohbet ediyor işte. Şimdi ekipleri sırayla videoya alacağım. Bu köşede hangi ekip var bilmiyorum.
Seni arıyoruz bir saattir.
Sabahtan beri vallahi sen arıyoruz abi.
Her köşeye baktık.
Asıl, asıl bakılacak yere bakmamışsınız. Tepedeydim. Arkadaşlar burada C G'nin çıkamaz dediği yerden C G'li arkadaş çıktı. Ama hesabını çıkarak yaptı sadece. Geri iniş hesabını yapmadı.
Şey, motoru çevirmemiz abi az daha ileri git abi.
Evet.
Biraz daha ileri git abi. Akşama
Hadi.
tabii video yapacağız, gel.
Gaza gelme.
Yapamazsın dediler, yaptın. Hadi.
Bir dakika, ben çok tehlikeli yerdeyim. O fren alamazsa.
Abi ben seni çekeyim geri. Sessiz mi? Bekle. Gelir gelir abi, şuradan döner. Ya böyle de olmaz ki. Düşmen lazım senin. Vallahi sen bundan iyi çıktın.
<laughs> Arkadaşlar motor heybeyi attı üstünden ya.
Abi çek çek çek. Evet. Devam et, devam et, devam et.
<laughs> Çok iyi ya. <laughs> Abi scooter çıktı. Arkadaşlar motor iniyor. C G. İniyor, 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 iniyor. Ben inemeyeceğim. Ben tam bırak bırak.
Bıraktı, kimse yok.
Evet, indik. Selamünaleyküm. Burada piknik var ya bildiğin. Ateş bile yakılmış. <laughs> Afiyet olsun arkadaşlar. Yönü, yönü bu tarafa ver de kafasına gelmesin motor.
Daha önce kullandım.
Evet, Fevzi hocamız iki zamanlı motor deniyor. Söndürmeyeydin iyiydi. Hadi. Allah helal olsun.
Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi şu alana toplandık. <clears throat> Ee, bu alanda fotoğraf çekimi olacak. Ee, birçok kulüp ve başkanları, bak şurada Kadirli Enduro grubu, grubu var. Hemen sol taraf İskenduro grubu, Antakya ekibi, arkada Osmaniye ekibi var. Bütün ekipler toplandı. Bütün ekipler toplandı. Fotoğraf çekimi olacak. Dediğim gibi ee, gelmeyenler var. Onları bekliyoruz. Onlarla birlikte burada bir fotoğraf çekilecek. Ee, yeniden belirteyim, beklentimiz yüz elli motordu ama iki yüz aşkın bir motor var burada. Ee, herkes gerçekten mutlu, ee, keyifli bir şekilde tura devam ediyorlar. Ee, umarım bu şekilde de kazasız belasız sürüşümüz biter. Arkadaşlar toplandık, şimdi dönüş yoluna gidiyoruz. Ekiplerin bir kısmı ayrılmak zorunda kaldı. Ee, vakti olmayanlar, Mersin'den, Adana'dan gelenlerin bir kısımları e, erken dönmek zorunda kaldı. Bir tane sakatımız oldu. E, motorda akrobasi hareket yaparken yanlışlıkla ayağını burktu. Sanırım çapraz bağları ile ilgili bir sıkıntısı oldu. Şimdi aracımız e, arkadaşı aldı. Muhtemelen buradan hastaneye acile götürecek. Ee, dönüş yoluna girdik. Devam ediyoruz.
Abi he gidelim biz ya.
Tamam, ayağınıza sağlık.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Daha güzel zamanlarda yine buluşuruz zaten.
İnşallah. Daha Instagram'da takipçiniz zaten.
Aynen aynen. Yine haberleşiriz.
Turumuz buraya kadardı. Elimden geldiğince içerik üretmeye çalıştım. Çok fazla da içerik alıp e, davetlileri rahatsız da etmek istemedim. Umarım kendileri eğlenmişlerdir. Ben gerçekten eğlendim. Ee, bir o kadar da yoruldum. Neticede ev sahipliği yaptık. Gelenlerle ilgilendik. Motorları bozulanlarla ilgilendik. Genel anlamda yorucu oldu ama keyif aldık. Aynı zamanda gurur duyduk. Hatay'ın en büyük enduro buluşmasına ev sahipliği yaptık. Sağ olsun arkadaşlar davetimizi kabul edip buraya kadar iştirak ettiler. Hepsine, her kulüp başkanlarına ve üyelerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Siz izleyiciler de arkadaşlar, sizlere de ayrı teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Daha iyi içerikler istiyorsanız arkadaşlar, daha farklı içerikler istiyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Ben sizlerin beğenilerine göre, sizlerin yorumlarına göre keyif alıyorum ve bu keyifli içerik üretmeye çalışıyorum sizler için. Dolayısıyla bu emeğimin karşılığında arkadaşlar lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.